Ezher Külliyesi, Fatımiler döneminde Halife Muiz Lidillah'ın emriyle şehrin Cuma Camii olarak yaptırıldı. İnşa tarihi farklı kaynaklarda dokuz yüz yetmiş iki ve dokuz yüz yetmiş beş olarak geçse de tedrisat işlevini dokuz yüz seksen dokuz yılında yürütmeye başladığı görülmekte. Bu dönemde altın çağını yaşayan ve Fatimilerin Şii batıni inançlarının yayılması için kullanılan kurum, vakıf ve devlet imkanlarıyla da desteklenerek ayrı bir önem kazandı. Eyyubiler dönemi ele alındığında önceki dönemde üstlenmiş olduğu vazife sebebiyle Ezher'in ihmal edildiği görülmektedir. Selahaddin Eyyubi döneminde Fatimi Hanedanı'nın ortadan kaldırılması ve hutbelerin Abbasi halifesi adına okunmasıyla yeni bir dönem başladı. Böylece Mısır'da pek de kök salmamış bulunan Şiilik de gerileme dönemine girdi. Şia mezhebini ve bakiyelerini tamamen silmek isteyen Selahaddin, dönemin önemli alimlerinden Abdülmelik bin Dirbas'ın aynı şehirde iki ayrı cuma hutbesinin okunamayacağı yönünde ısrar ettiği fetvaya dayanarak Ezher'de cuma namazı kılınmasını yasakladı. Camide cuma namazlarının ihyası Memlük Sultanı birinci Baybars dönemine rastlamakta. bin iki yüz altmış altıda Cuma Mescidi statüsünü tekrar kazanan Ezher, ilmi ve toplumsal önemini yeniden elde etti. Bu dönemde önemli haberler Ezher minberinden halka duyurulurken Nil'in yükselmesi gibi doğal afetlerde de toplanma ve kriz yönetim merkezi haline geldi. Yavuz Sultan Selim'in Mısır'ı fethinden sonra buradaki ilmi ve kültürel mirasın korunmasına büyük önem verildi. Osmanlı döneminin Ezher'e bıraktığı en önemli miras Şeyhül Ezherlik makamının ihdası oldu. Ezher'in mevcut ulemasına ihtiramen Şeyhül Ezher'in seçimi merkezden değil Ezher ulemasının yetki alanına bırakıldı. Ezher'in toplum ve siyaset üzerinde somut olarak etkili olduğu, göreceli yakın zamanda gerçekleşmiş birkaç olayı hatırlatmakta fayda var. bin yedi yüz doksan sekizde Mısır'ı işgal eden Napolyon'a karşı yürütülen mücadelede Ezher ulemasının başını çektiği bir halk ayaklanması başlar. Ayaklanmada Ezher'in oynadığı kritik rolün anlaşılması üzerine Ezher Camii ve çevresinde birçok insan Fransızlar tarafından katledilir. bin yedi yüz doksan dokuzda Fransa'ya dönen Napolyon, kumandayı General Kleber'e devreder. Yeniden hız kazanan ayaklanmada Ezher Külliyesi zarar görünce halk tedbiren Ezher'in terk edilmesine ve böylece fiilen bir süre kapalı kalmasına karar verir. Bu süreç Fransız istilasının sona erdiği bin sekiz yüz bire kadar devam eder. Fransız işgalinin sona ermesinden kısa bir süre sonra bin sekiz yüz beşe gelindiğinde mevcut Osmanlı valisi Ahmet Hurşit Paşa'ya karşı artan hoşnutsuzluğun bir neticesi olarak Ezher ulemasının toplu desteğiyle başlayan isyan, valilik görevinin üçüncü Selim tarafından Mehmet Ali Paşa'ya devredilmesiyle son bulur. Bir yıl sonra Mehmet Ali Paşa bizzat üçüncü Selim tarafından Selanik'te görevlendirilir. Ancak yine Ezher ulemasının itirazları üzerine Mısır'da kalmasına karar verilir. İlerleyen süreçte Mehmet Ali Paşa'nın ihtiraslarından rahatsız olan ulema ona karşı tavır almaya çalışsa da Paşa'nın gütmüş olduğu akıllı siyaset sonrasında ulema birbirine düşer. Bir yandan batılı tarzda eğitim veren okulların kuruluşuyla da ilgilenen Paşa, Ezher'in ilmi otoritesine alternatif sunarak Ezher'in ilmi ve siyasi gücünü kırar. Bir diğer önemli düzenleme Cumhurbaşkanı Cemal Abdunnâsır döneminde gerçekleşir. bin dokuz yüz altmış bir tarihinde kabul edilen kanun teklifiyle dil ve din eğitimi yanında mühendislik, sağlık bilimleri ve ziraat fakülteleri kurulur. Yine bu kanunda tüzel kişiliğe sahip olduğu kabul edilen Ezher'den sorumlu bir bakanın Cumhurbaşkanı kararıyla tayin edilmesine karar verilir. Ezher Şeyh'inin de dini konularda en büyük otorite olarak kabul edileceği böylece resmiyet kazanır. on yedi Aralık iki bin onda Tunus'ta Muhammed Buazizi isimli gencin kendini yakmasıyla başlayan Arap Baharı'nın Mısır'a sıçraması uzun sürmedi. yirmi beş Ocak iki bin on bir'de gerçekleşen devrimi takip eden süreçte Doktor Ahmed Tayyib, Şeyhül Ezherlik makamını temsilen Mısırlılara seslenerek Veliyül Emr, yani Müslümanların meşru yöneticisi olarak tanımladığı Hüsnü Mübarek'e karşı gösterilere katılmanın meşru olmadığını ifade etti. Devrim neticelenip Mursi Cumhurbaşkanı olarak göreve geldikten sonra Ezher Şeyhi Tayyip'in devrim karşıtı tutumunu bilmesine rağmen Tayyip'i değiştirmedi ve Ezher'in dini konumuna olan itimadını ifade etti. üç Temmuz iki bin on üçte Savunma Bakanı Abdulfettah Sisi anayasayı askıya alıp İhvan-ı Müslim'in liderlerinin ve Cumhurbaşkanı Mursi'nin gözaltına alındığını açıkladı. Bu süreçte Anayasa Mahkemesi Başkanı olan Adli Mansur geçici başkan olarak görevlendirildi ve Şeyhül Ezher Ahmet Tayyip'in tam desteğini aldı. Darbe açıklamasını yapıp kürsüden inen Sisi'yi Şeyh Tayyip'in konuşması takip etti. Selam ve tahiyyatla konuşmasına başlayan Şeyh, Mısır halkının bir iç çatışmaya düşmemesi için bu durumda önlerinde iki seçenek bulunduğunu ve daha az zararlı olan erken seçimlerin desteklenmesinin dini bir vecibe olduğunu söyleyerek darbeye olan desteğini beyan etti. Kendisinden sonra kürsüye çıkan üçüncü isim Kıpti Patriği ikinci Tavadros da darbeye olan tam desteğini meşruiyet kazanması için eklediği birkaç cümleyle ilan etti. Çeşitli platformlarda darbeyi kınayan birçok Ezher alimi olsa da Şeyhül Ezher'in Sisi'nin yanında konumlanması darbenin meşruiyet kazanmasında önemli bir rol oynadı. Şeyhül Ezher'e en ciddi tepki Ezher Alimler Cephesi ve İslami İşler Yüksek Konseyi'nden hainlik ithamıyla geldi. Son olarak üç Şubat iki bin on dokuzda farklı dinlere mensup yedi yüz din alimi Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkenti Abu Dhabi'de bir araya geldi. Katolik dünyasının ruhani lideri Papa Francis, İnsan Kardeşliği Konferansı'nda Ahmet Tayyip'le bir araya gelerek İnsanlığın Kardeşliği belgesini imzaladı ve samimi pozlar verdi. Tayyip konuşmasında Müslümanlara yaşadıkları yerlerdeki Hristiyan toplumları kucaklamalarını söylerken, Avrupa'daki Müslümanlara hitaben de yaşadıkları toplumlara ayak uydurmalarının gerekliliğinden bahsetti. Orta Doğu'da kurulmaya çalışılan askeri siyasi ittifakın Suudi Arabistan, Bahreyn ve Libya dışındaki iki önemli ortağı olan Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri, bölgenin en önemli dinamiklerinden olan din faktörünü etkili bir şekilde kullanmayı arzu ediyor. Bunun için düzenlenen paneller, sempozyumlar, daha da önemlisi Abu Dhabi'de olduğu gibi ekonomik ve siyasi olarak desteklenen birçok dini lider var. Her fırsatta mutedil İslam çağrısı yapan bu grup, kendilerinden olmayanları marjinalleştirmeye devam ediyor. Sonuç olarak benliğini siyasi erklerin tahakkümüne devreden bir grup alim, sadece kendilerinin değil, aynı zamanda yüzyıllardır güven duyulan Ezher gibi kurumların da halk nezdinde itibarsızlaşmasına sebep oluyor. İslam coğrafyasını daha yakından tanımamıza yardımcı olacak bu serüveni bizimle birlikte takip etmek için kanalımıza dahil olmayı, video dosyalarımıza beğeni ve yorumlarınızla katkı sağlamayı unutmayın. Eyyubiler dönemi ele alındığında önceki dönemde üstlenmiş olduğu vazife sebebiyle Ezher'in ihmal edildiği görülmektedir.